Gerçekten hızlı bir şekilde çok sayıda insanımızı başarılı bir şekilde de aşılamaktayız. Aşıların yan etkileriyle ilgili sadece üreme sistemi üzerine değil, diğer sistemler üzerine etkileri, yan etkileri konusunda da bir takım soru işaretleri var. Ama üreme sistemi üzerine olan etkileriyle ilgili vereceğimiz yanıt net. E, aşıların üreme sistemi üzerine, erkek üreme sistemi üzerine, hatta e, yardımcı üreme tekniklerinde kullanılan kadın yumurtalıkları üzerine, yumurta hücreleri üzerine dahi yan etkilerinin olmadığı gösterilmiş durumda. Yani şunu söyleyebiliriz. Şu anda kesin tedavisi olmayan bir hastalıkla karşı karşıyayız. Hastalıktan korunmanın en önemli yolu aşılanmak. Dolayısıyla tam tersi, eğer hastalarımız, vatandaşlarımız aşılama yolunu seçmezlerse çeşitli soru işaretleriyle, o zaman e, tam tersi üreme sistemlerinin etkilenmesi söz konusu olabilir. Niye? Çünkü biz biliyoruz ki bu virüs hastalığı yarattığı kişi, e, erkeklerin belli bir oranında testisler üzerine olumsuz etkiye sahip. Virüsün kendisi. E, korunma yolda aşılanmak. Aşının yan etkisi olmadığını biliyoruz. Tam tersi korunmaz isek o zaman testisin görevleri olan bir yandan erkeklik hormonu üretimi, diğer yandan sperm üretiminin olumsuz etkilenmesi söz konusu olabilecektir. O yüzden tek yol aşılanmak. Korunmada tek yol aşılanmak.